Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bunu bir ara böyle bir ara Days başlıyordu. <laughs> Bugün arkadaşlar zaman ileriye sararak başlıyoruz. Yani arkadaşlar zaman ilerledi. Evlat edinme günü geldi. Bu da eşyalarını toparlayacak.
Ay, karnım çok acıktı.
Ne alaka şimdi videonun ortasında? Neyse. Da, çünkü daha arkadaşlar biz akşam yemeği yemeyeceğiz. Zaten zaten daha saat dört.
Hı hı.
Başlıyoruz o zaman. Neyse eşyalarımı falan toplayayım da yavaştan. Ya nasıl birileriydi. Tam da görmemiştim ben onları hiç. Çocukları olmak çok şanslı bir şey olacak. Kedimin fotoğrafını da alayım. Nereye gidiyorsun ya?
Sana ne?
Sana ne ya? Evlat edinecekler. Ben de geleceğim seninle. Gelmiyorsun ya. Sen benim evlat edinme işlemlerime neden geleceksin ki? Gelirim işte. Aslında sana söyleyeceğim bu ne?
<laughs> Ne oldu?
Yüzü kahverengi olmuş.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Bu da
Dudu kalmış böyle dışarıda.
bu da öyle. Ne söyleyeceksin? Ne kızardın? Kızarmadım ben, kahverengileştim.
Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Sana evlenme teklifi edecektim. Ne?
Aa!
Lan bir evlatlık ediniyorum. Şimdi de evlenme teklifi mi?
Bir saniye kankacığım. Sen ona hep kötü davrandın. Hep bağırın çığırdın, böyle kolundan ittin, sıçtın, kalktın. Şimdi de evlenme teklifi mi ediyorsun?
Arkadaşlar abla öyle deme. Bu zaman ileriye aksın derken bunların araları düzeldi.
Ha, ne bileyim, hala ne söyleyeceksin derken biraz sinirli bir şekilde söylüyoruz ya, o yüzden. Kamera arkası.
Ya.
Her neyse.
Bunu düşüneceğim. Bir yıl boyunca düşüneceğim. Tamam mı? Bir yıl bari yeni ailemle kalayım.
Yine ailen kim?
Ne kadar saçma şeyler ya. Neyse ben kalayım bari.
İnsan yine ailenin kim olduğunu bilmiyor. Biliyor mu yoksa?
Biliyor sanırım. Öğrenmedi diye biliyorum ama. Lan yılan var. Kanka sen de eşyalarını toplasana.
<laughs> Ama ben burada kalacağım sonuçta.
He. Tamam hadi evlat edinme şeyine gidelim de ben böyle gideceğim anlaşılan kanka ya.
Belki tamam.
Kaldım böyle.
Sonuçta ben yurtta yaşıyorum. Ay bu, bir an çıkışını buraya sokacaktım karakteri kafalara.
Hadi gidelim. Hadi gidelim kanka. Eşyalarımı da Arda'ya bıraktım. Hiç güvenmiyorum. Arkadaşlar buradan başlamıyoruz. Eşyalarımı da Arda'ya bıraktım. Hiç güvenmiyorum bu çocuğa ya.
Ben de onu hiç görmüyorum.
Ama evlenme teklifi et diyor.
Bence kabul etmiyor. Biraz düşün.
Edeceğim. Bir, bir yıl... Ne yapıyorsun? Açık kapı açık.
<laughs> Ay.
Ay sanırım ilerideler.
Ha, ay ben asansör. Sorry.
Hı hı.
Ay ne oluyor ya?
Sana herhalde özel.
Var havada. Ay. Aha ablam geldi.
Çok şanslısın.
Bu neden uyuyor ya? Şurada dur şurada. Ayaklarım pislenecek deli manyak. Bu tarafa gel. Bu sanırım arkadaşım. Evet arkadaşım. Piş. Piş. Kızım sen de bir uyanmadın gittin ha.
Bir ortalayalım. Bu evinizde baloncuklar uçuyor. Ne kadar da ilginç ve tuhaf.
Bu bizim evimiz değil.
Ha.
Evimiz dört katlı. Yok anasını benim için oda var mı ki?
Dört katlı yani büyük ihtimalle vardır.
Senin için bizim sinema odasını ayarlayacağız senin için.
Sana şanslısın demiştim.
Oy dondu. Şimdi gel bakalım yanıma.
Bence bu da uyanabilir yani.
Ay abla mı geldi? Kızım sonunda iki saattir uy- uyanmıyordum. Kalkayım ya. Gel bakalım. O kötü tokayı çıkarabilirsin. Şu belediye başkanına da söyleyin ya. Oğlunu bir iki yıla bizimkini, bizim kızı ayarlarız belki. Zaten o bana evlenme teklif etti. Ne? Neyse. İstiyorsan arkadaşınla, arkadaşını da bizim eve davet edip arkadaşın seninle aynı odada kalabilir. İstiyor musun?
Yani şey bilemedim ki size yük olmak...
Sadece ne, arkadaşlar videolarımızda oynamaz bu. Bu oynayabilir ama.
O zaman hiç gerek yok yani ben size yük olmak istemiyorum. Yani yurtta kalıyorum zaten.
Sen bilirsin.
Ama ara sıra ziyarete gelirim arkadaşımı. O zaman izin vardır herhalde.
Tamam, senin saçını boyatacağız bu arada kızım. Bize benzemiyorsun da.
Aa.
Bu da benim gibi uzun saçlı. Anne bu ablamız mı oluyor şimdi bizim? Evet kızım, gidin ablanıza sarılın. Biz neden hep babamızın kucağına çıkıyoruz ya?
Ay yakın arkadaşım için gerçekten de çok duygusallaştım. Artık onun bir ailesi var.
Bu arada arkadaşlar bu da evlatlıktı. Ona da bir anne bulacağız. Onu da polis evlat edeceğiz.
Videoda hiç söylememiştik ama bunu.
Birbirlerini öperler. Erkek bir de bu ya. Tabii tabii. Neyse.
Neyse ben gideyim kankacığım. Sen e,
Hayır gitmiyorsun. Biraz daha yanımda dur. Neyse biz annemlerin yanına geçelim.
ailenle ne vakit geçir istersen onları daha iyi tanımış olursun.
Ama
Ayrıca yurt saati bitmek üzere, geç kalmamam gerekiyor.
tamam görüşürüz.
Sonra görüşürüz.
<laughs> Bakmayın oraya. Şimdi seni bir bir şey, seni şu tarafta saçını boyatalım.
Telefonum nereye?
Nasıl duracak bir bakalım.
Ay.
Arkadaşlar o orada onun saçını boyuyor.
Evet.
Durmuyor lan. Bir bakayım. Oldu ya, tamam tamam, boya tuttu. Ben kendimi tuhaf hissediyorum ama. Hissetme hissetme hissetme, hiçbir şey olacak olmayacak. Hadi gel. Seni evlatlıktan reddetmezsek, yani arkadaşlar ben ölürsem bu olacak. <gasps> Saçma sapan şeyler demeyelim. Sen otur, ben ayakta kalırım. O zaman evimize götüreyim ben sizi. Arkadaşlar aradan birkaç gün geçti. Bu kız annesi annesiyle babasının odasında ya da kardeşlerinin odasının birinde uyudu. Birkaç günlüğüne. Şimdi onun odasını gösterecekler. Daha hazır değil ama içi. Sinemada odası olarak hazır. O zaman geçelim. Sen de gelecek misin?
Ay, zaten arkadaşım ziyarete gelmiştim. O yüzden evet.
Şimdi onun da odasını gösterecektim. Geç içeri.
Oh.
Şu anda çıkış yapamıyorsunuz odadan. Ne yapıyorsun lan?
Ha. Oha. Hayatımda hiç bu kadar bir arada görmemiştim.
Allah lazım olur bu.
Ay yok, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Yok yok al al al. Yok, kafanı kırarım.
Gerek yoktu.
Al al.
Gerçekten.
Okul masrafların bizden olur. Şimdi senin odanın büyüklüğü bu kadar.
Kanka bizim yurt od- odasından bile daha büyük.
İki yurt odasının toplamı.
Aynen öyle.
Ee, aslında küçük bir oda bize göre de. Neyse.
<laughs>
O zaman biz burayı boşaltalım bak senin için.
Hey.
Boşalmış haline de bak. Bu da odanın şöyle boşalmış hali. Bu da odanın boşalmış hali, tekrar söyleyeyim.
Hmm. Bence güzel gözüküyor kanka.
Küçük ama idare eder. Bizim çocuklarınki daha küçük. Tövbe yarabbim. Dur şimdi sana biraz daha vereceğim kızım. Senin okul masraflarını şimdilik ödeyelim de sonra tekrar tekrar öderiz biz. Sen bu, bu aylık kendin öde okul masraflarını, tamam mı? Verdiği para şaka mı arkadaşlar?
Şey hiç gerek yoktu.
Var var vardı vardı vardı.
Gerçekten. Ay taşıyamıyorum bile, devrilecekler.
Ee, o zaman ben senin odan için...
Lütfen gerek yok. Kabul edemem ben bunu.
O zaman bari bu kadarını al. Az bu da.
Çok büyük benim için bu. Şey ben gideyim kankacığım.
Görüşürüz. Odamı yaptıracağım.
Seni seviyorum arkadaşım, çok iyi. Ay, <laughs> ay şey.
Arkadaşım mı?
Saçlarınız aynıyken beyaz karıştırdım. Ay çok utanç verici. Gidiyorum.
Uçtu. Gel şimdi ben odalı, oda yapıcıları çağıracağım.
Ay, ay.
Ama ama
Ne ya?
ama daha yeni boşalttı oda. Oda daha yeni boşaldı. Yaptıracağım işte ya. Tamam.
Şimdi ressam olmak istediğine emin misin büyüyünce? Eminim. Tamam, ona göre bir oda yaptırdım. Bir tık büyük gelebilir ama. Bir tıktır inşallah, bir tıktır ya. Küçük bir oda istiyorum. Şöyle. Geç bakalım. Bu paralar duracak mı? Evet duracak. O bizim para şeyimiz genellikle. Oha, tam istediğim gibi bir şey. Hayalindekini tutturduk sanırım. Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Bir şey değil canım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. O zaman sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. <laughs>